Merhaba arkadaşlar, ben Barış Perçin. Futbol antrenörüyüm ve bildiğiniz üzere kanalımda futbol antrenman videolarıyla beraber eğitim konuları hakkında paylaşımlar yapmaktayım. Bu videomuzun konusu da antrenman programı nasıl hazırlanır, haftalık antrenman programı nasıl yapılır, bununla ilgili bilgiler vereceğim. Hiç vakit kaybetmeden direkt videoya geçelim. Sizler de bu arada kanala abone olabilirsiniz. Instagram ve YouTube üzerinden bana gelen birçok mesajda genç arkadaşlar benden antrenman programı talep etmekte ya da kendileri yapmış oldukları antrenman programı hakkında fikir alışverişinde bulunmaktalar. Genellikle ben haftada üç gün antrenman yapıyorum, dört gün yapıyorum, kaç gün fitness, kaç gün teknik çalışma yapmalıyım, sürat ne zaman çalışmalıyım şeklinde sorular geliyordu. Ben de bu mesajların çoğunluğundan dolayı böyle bir video çekmeye karar verdim. Buradaki amacım kendi başlarına antrenman yapan, kendilerine antrenman programı oluşturan genç arkadaşlara yardımcı olmak ve futbol antrenörü olmak isteyen, futbol antrenörüne yeni başlayan arkadaşlar için de futbol antrenman programı haftalık, aylık nasıl yazılır, neye dikkat etmek gerekir, bununla ilgili size bilgiler vereceğim. Bu bilgiler sonucunda da varmak istediğim nokta video sonunda herkesin kendi antrenman programını yazabilecek düzeye gelmesidir. Bu tabii çok iyi bir program yazma seviyesi olmayacaktır. Ama şu anki yaptığınız bilimsel olmayan, düzensiz olan antrenman programınızdan birazcık daha iyi olacak ve birazcık daha sizler için daha verimli olacak arkadaşlar. Videoyu şöyle düşündüm. Önce size bilgiler verip daha sonra da videonun sonunda üç tane antrenman programı hazırlayıp bunların bir tanesini günde bir antrenman, bir tanesini günde iki antrenman ve bir tanesini de günde üç antrenman olmak üzere üç tane farklı program nasıl yazılır? Önce bilgi, sonra da teorik olarak, uygulama olarak sizlere bunu göstereceğim. Ve inşallah sizler de şu anki yapmış olduğunuz antrenman programlarından birazcık daha bilimsel, birazcık daha verimli olacak şekilde program yazabileceksiniz. Tabii şunu belirtmem gerekecek. Mükemmel bir program yazmayacaksınız. Sadece şu anki yaptığınızdan bir tık daha iyisini yapacaksınız sadece. Çünkü antrenman programı yazmak ya da antrenman oluşturmak gerçekten uzun bir bilgi birikimi isteyen bir durum. Anatomi, fizyoloji, kinesiyoloji, antrenman bilimi, bunların tamamını derinlemesine bilmek gerekiyor. Ancak bu zamanlarda antrenman programı düzenli, verimli, çok güzel bir program yazabilirsiniz. Sizin şu an yapacağınız sadece hiçbir şey bilmiyorken birazcık birkaç bilgiyle birazcık düzenli bir program oluşturmak. Amacımız bu olacak arkadaşlar. Kendisine antrenman programı oluşturmak isteyen arkadaşlar bundan sonra anlatacaklarımı kalem kağıtla not alarak ve videoyu sardırmadan dikkatli bir şekilde dinlemelerini isteyeceğim. Yine tekrar belirtiyorum. Videonun sonunda anlattıklarımı tasdikleyecek şekilde üç tane antrenman programı da yine yazacağım. Sadece antrenman programı kısmına bakarsanız bu yine sizin için verimli olmaz. Anlattıklarımı dinleyip yaptığım programı ona göre bakıp sizler de kendi programınızı bu şekilde çıkartabileceksiniz. Belki bir hafta program yapacaksınız. Daha sonraki hafta başka bir program yapacaksınız kendinize. O yüzden tek düzeye bağlı kalmayın.
Sadece kendi programınızı nasıl yapabileceğinizi öğrenmeye çalışalım. Benden YouTube'da ya da Instagram üzerinden antrenman programı istiyorsunuz. Benim size vereceğim antrenman programı bir haftalıktır. İki hafta sonra, belki bir ay sonra yenisine ihtiyacın olacak. Sürekli sürekli istemektense en azından size kendi başınıza biraz da düzenli bir program yapmak için size bu videoyu hazırlıyorum. Balık vermiyorum, balık tutmayı öğretiyorum. Ya belki bu tutacağınız balık büyük bir balık değil ama küçük bir balık da olsa başkasından artık istemeyip kendi başınıza yapabileceksiniz. Video sonunda çok güzel program yazsanız bile ya da size verilen bir program mükemmel bir program olsa bile bir program tek başına yeterli değildir ve bir şey ifade etmez. Önemli olan durum o antrenman programı içerisinde bulunan o antrenman gününde yapacağınız antrenmanın içeriği çok önemli. Yani şöyle söylüyorum. Size verilen antrenman programında pazartesi günü iki antrenman, çarşamba günü iki antrenman ve cuma günü iki antrenman şeklinde bir programınız var. Ve o program içerisinde çok güzel, sizin için çok verimli gerçekten doğru yapılırsa. Ama diyor ki pazartesi günü iki antrenman var. İşte bu birinci antrenmanda sen kuvvet çalışacaksın deniliyor. İkinci antrenmanda da sürat çalışacaksın deniliyor. Sana sürat çalışmasında eğer dinlenme aralığını, yüklenme şiddetini ayarlayamazsan ve gün içinde antrenman sıralamasını ayarlayamazsan oradaki sürat çalışman senin aslında sürat olmuyor. Programda sürat yazıyor ama senin yaptığın antrenman süratte devamlılık antrenmanı. Örnek olarak daha belirgin, daha net olması açısından rakamlarla konuşacağım. Sürat antrenmanı yapacaksınız. Maksimal sürat antrenmanı yapacaksınız. Programınızda bu yazıyor ve siz o günkü antrenmanınızda kendiniz demişsiniz ki ben altı tane altmış metrelik koşu yapayım, süratli koşu yapayım ve bu da benim maksimal süratim olsun. Ben maksimal süratimi geliştirmek istiyorum diye konuştunuz. Ancak sizin yapacağınız altmış metrelik koşular sizin maksimal süratinizi değil, süratte devamlılığınızı geliştirecektir. Ve yine sadece bu koşu yapmanız da yeterli değildir sürat devamlılık içinde. Yine dinlenme aralığı da ve öncesinde yapmış olduğunuz antrenman da bu programın, bu antrenman biriminin doğru yanlış olduğunu yine etkileyecektir. Antrenman programı tamam önemli, ancak birim antrenman, yani antrenmanın sahada yaptığınız kısımlar önemli. Bu yüzden hem doğru programa sahip olacaksınız hem de o programdaki antrenmanları doğru uyarlamanız gerekecektir. Tabi bunlar yine söylüyorum kolay şeyler değil. Benim size anlattıklarımla, benim size söyleyeceklerimle ya da sizin bu videoyu izledikten sonra siz bunların hepsine vakıf olmayacaksınız. Sadece ve sadece belirtiyorum, şu anki yaptıklarınızdan daha iyisini yapacaksınız. Yoksa bunu tamamlamak için, bunu hazırlamak için dört yıl üniversite okunuluyor, antrenman bilimi dersleri alınıyor. Ancak yine de bunu hazırlamakta güçlük çekiliyor ve sürekli değişen bir e, bilim olduğu için kolay değil. Tekrar söylüyorum, sadece şu anki yaptığınız programlardan biraz daha iyisini yapacaksınız ve yaptığınız bariz büyük hatalar varsa artık onları yapmayacaksınız. Hazırsanız bilgilere geçelim, detaylara geçelim. Sizler için önemli olan noktalara değinelim. En çok gelen soru, günde kaç antrenman yapmalıyım? Haftada kaç antrenman yapmalıyım? Arkadaşlar bu tamamen size bağlı. Eğer zamanınız varsa, vaktiniz varsa, yeterli beslenme ve dinlenme durumlarınız varsa günde üç antrenman yapabilirsiniz. Günde üç antrenman yapın. Ama yok, o kadar imkanınız yoksa da günde iki antrenman. O da yoksa her gün bir antrenman. O da yoksa iki günde bir antrenman şeklinde devam etmelisiniz. Yani şartları zorlamanız gerekiyor. Şimdi dönüyorum. Günde üç antrenman yaptığınızı varsayıyorum. Günde üç antrenman yaptığınızda ben bunun sıralamasını nasıl yapacağım? En büyük soru bu aslında. Daha doğrusu bunu aslında çok sorularda belirtemiyorsunuz. Bu yaptığınız antrenmanların aslında sıralaması çok önemli. Şöyle arkadaşlar, belli bir sıralama var. Yani siz ben sabah kuvvet, akşam dayanıklılık, en sonunda da sürat çalışayım diyemezsiniz. Evet arkadaşlar, videonun geri kalan kısmını tahta önünde tahtayı kullanarak anlatacağım sizlere. Burada önemli olan konu şu demiştik, öncelik sıralaması. Bizim dikkat etmemiz gereken öncelik sıralaması hiç değişmez. Bu herkes için ve her yer için geçerlidir. İlk önce teknik çalışmalar yapılır, sonrasında sürat çalışması yapılır, arkasından kuvvet ve en son dayanıklılık çalışması yapılır. Biz bir antrenman hazırlayacaksak, bir antrenman yapacaksak ilk önce teknik, sonra sürat, arkasından kuvvet ve en sonda dayanıklılık çalışması yapmamız gerekir. Buradaki temel mantık şu arkadaşlar. Biz eğer teknik çalışma yapacaksak bunu yorgun değilken, yorulmamışken, dinlenik haldeyken yapmamız gerekecek. Çünkü biz eğer önce sürat, sonra teknik yaparsak buradaki sürat çalışmasındaki yorgunluğumuz bizim tekniğimizi olumsuz etkileyecek. Ya da önce dayanıklılık yaparsak sonra teknik çalışma yaparsak yine burada teknik çalışmalarımız olumsuz etkilenecek. Çünkü yorgunluktan dolayı bozulmuş olacak. Ya da bir başka çalışma şeklini söyleyeyim. Biz eğer önce dayanıklılık yaparsak sonra kuvvet yaparsak biz zaten dayanıklılık çalışmasında yorulacağımız için biz ondan sonraki yapacağımız kuvvet çalışmasında da yine yorgun olacağımız için orada kuvvet çalışmasından da yeterli verimi alamayıp kuvvet çalışmasını da dayanıklılık çalışmasına dönüştürmüş olacağız. O yüzden bu sıralama değişmez arkadaşlar. Sizler bir antrenman yaparken, program demiyorum, bir antrenman yaparken önceliğiniz bu sıralama olacak. Ve yine bu sıralama şurada çok önemli. Program hazırlarken günde iki üç antrenman yapıyorsanız O birinci, ikinci ve üçüncü antrenmanları buraya göre belirlemeniz gerekecek. Yani siz pazartesi günü üç antrenman yapıyorsanız ilk önce dayanıklılık, sonra kuvvet ve en sonunda sürat yapamazsınız. Nasıl olmalı? üç antrenman yapacaksanız en sonuncusu dayanıklılık olmalı. Ya da dayanıklılık çalışmayacaksanız en sonuncusu kuvvet olmalı. Evet arkadaşlar, geçiyorum bir başka konuya. Hangi çalışmayı kaç gün yapmalıyım sorusu geliyor. Yani ben her gün sürat çalışıyorum, ben her gün fitness yapıyorum, ben her gün top tekniğimi geliştirecek antrenmanlar yapıyorum şeklinde sorular geliyor. Bunu anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Öncelikle futbol antrenmanlarını, yani futbol topuyla futbol tekniğinizi, becerinizi geliştirecek tüm antrenmanları günde iki kez de üç kez de yapabilirsiniz. Topla oynamanın, top sektirmenin, pas yapmanın, top sürmenin size hiçbir zararı yok. Bunu istediğiniz kadar, uzatabildiğiniz kadar devam ettirebilirsiniz. Bunun size hiçbir zararı olmaz. Ancak her gün dayanıklılık çalışması yapamazsınız. Yapsanız bile aynı şiddette yapamazsınız. Yani siz yirmi dakikalık bir koşuyu tempolu yaparsınız ve çok yorulursunuz. Son bir dakika böyle artık tamamlayamayacak seviyeye gelirsiniz. Ama ertesi gün kırk beş dakikalık koşu yaparsınız. Çok hafif tempo, jogla yaparsınız ve hiç yorulmazsınız. Bu iki antrenman olur ama farklı iki gün arka arkaya yüksek tempolu bir antrenman yapamazsınız. Bu size fayda sağlamaz arkadaşlar. Sürat antrenmanlarında ise arkadaşlar yine her gün sürat antrenmanı yapamazsınız. Şöyle yapamazsınız. Eğer yeteri kadar besleniyorsanız, yeteri kadar protein, karbonhidrat alıyorsanız bu olabilir. Ama yine de bizim tavsiye ettiğimiz durum aynı çalışma olmaması. Yani biz bugün sürat çalışmasında otuz metrelik sprintler attık. Ertesi gün antrenmanda yine aynı çalışmayı yapmamalıyız. Bunun yerine beş metrelik, üç metrelik çıkış süratini kullanabiliriz. Yani yine sürat antrenmanı. Bir başka özellik, kuvvet antrenmanı yaparken de aynı şekilde iki gün üst üste aynı çalışmaları yapmıyoruz. Yani şunu yapmanız gerekiyor. Biz bir gün üst kas grupları ile ilgili antrenman yaptık. Ertesi gün alt kas grupları ile ilgili antrenman yapabilirsiniz. Yani siz antrenman programınıza her gün sürat yazabilirsiniz. Her gün kuvvet yazabilirsiniz. Her gün dayanıklılık yazabilirsiniz. Ama dikkat edeceğiniz durum, eğer yüksek şiddetli bir antrenman yaptıysanız sürat, kuvvet, dayanıklılık fark etmiyor. Ama ertesi gün bunu aynen devam ettirmiyorsunuz. Aynı özelliğin başka bir bölümünü çalıştırmanız gerekecek. Veya da süratte olacağı gibi, dayanıklılıkta olacağı gibi şiddet düşmeli, antrenman şiddeti düşmeli. Buraya kadar yüzeysel bilgilendirme yaptım. Beni dinledikten sonra birazcık daha düzenli, yani bir önceki antrenman programınıza göre daha bilimsel, daha doğru bir program oluşturabilirsiniz. Yine size anlattığım gibi videonun başında bilgiler vereceğim ve videonun sonunda da üç tane antrenman programı yazacaktım. Bununla ilgili bir çalışma yapabiliriz şu anda.
Evet arkadaşlar, geçiyorum antrenman programı oluşturma kısmına. Biz fiziksel özellikler olarak kuvveti, maksimum kuvvet, çabuk kuvvet, kuvveti devamlılık olarak ayırıyoruz. Dayanıklılık, aerobik ve anaerobik olmak üzere ikiye, yine sürat çalışmalarında reaksiyon, maksimal süratli devamlılık olmak üzere üçe ayırıyoruz. Biz her gün üç antrenman yaptığımızı varsayıyorum. Oradan yola çıkacağız. Eğer ki biz ilk önce antrenman programı oluştururken kendi eksik yönlerimizi ya da daha çok geliştirmek istediğimiz yönleri belirlememiz gerekecek. Bunun üzerine program yapmamız gerekecek. Biz iki farklı şekilde düşünelim. Bir, benim öncelikle top tekniğimi, becerilerimi geliştirmem gerekiyor diye düşündüğümüz bir çalışmayı hazırlayalım. Ve yine aynı çalışma üzerinde bir de daha çok benim fiziksel özelliklerimi geliştirmem gerekiyor diye düşündüğümüz bir başka program daha yazalım. Şimdi birinci antrenmanda eğer sizler daha çok top tekniğinizin gelişmesini istiyorsanız sizin burada kullanacağınız, e, sizin ilk önce yapacağınız şey top tekniğinizi geliştirecek çalışmalar arkadaşlar. Top tekniğinizi geliştirecek teknik, geliştirecek teknik, beceri çalışmaları. Sizin her gün yapacağınız ilk antrenman bu olmalı. Ya da siz eğer bir günde sadece bir antrenman tek yapabiliyorsanız da o zaman gün antrenmanın ilk öncesinde ilk etabına bu çalışmaları koymanız gerekecek. Şöyle, eğer günde üç antrenman yapıyorsanız bu birinci antrenman bir saat sürer. Bir saat boyunca top tekniğinizi geliştirmeye çalışırsınız. Ama eğer antrenmanınız günde bir defa yapıyorsanız ve bir antrenman içerisinde bir saat vaktiniz varsa o zaman da buna on on beş dakika zaman ayıracaksınız. O yüzden her gün on beş dakika yapan mı daha çok gelişir, yoksa her gün bir saat ayıran mı? Tabii ki her gün bir saat ayıran daha çok kazanacak, daha çok gelişecektir. Buradan sonraki kısım önemli. Eğer siz böyle düşünmüyor da benim için önemli olan benim top tekniğim zaten iyi durumda, benim daha çok eksiklerime yönelmem gerekiyor ve eksikler olaraktan da benim fiziksel özelliklere ağırlık vermem gerekiyor diye düşünebilirsiniz. O zaman da e, birinci antrenman kısımlarına sürat ve kuvvet çalışmalarını ekleyebilirsiniz. Dayanıklılık kısımlarını ekleyemeyiz. Çünkü uzun süreli olacağı için o sizin diğer çalışmalarınızı olumsuz etkileyecektir. Devam ediyorum. Ben top tekniğimi geliştirecek antrenmanlar yaptım ve günün ikinci antrenmanında eksik yönlerim olarak da ne belirleyelim? Buradan herhangi bir özellik alabiliriz. İlk önce sürat çalışalım. Süratin de e, reaksiyon sürati çalışmış olalım. Reaksiyon sürati.
Bu arada reaksiyon süratini şöyle düşünelim. yüz metre koşacaksınız. Aynı sıradasınız. İlk çıkış esnasında uyarı geldi. İlk çıkma sürati reaksiyon süratidir. Orada çıkışı kim hızlı yaparsa o çok da az olsa öne geçiyor. Maksimal sürat demek o yüz metre koşu, koşu esnasında en yüksek hıza ulaştığı sürattir. Hepsini aynı hızda koşmuyor. Belli bir yerde çok hızlanıyor. En yüksek hıza ulaşıyor. Orası maksimal sürattir ve süratte devamlılık da o ulaştığı yüksek hızı ne kadar çok devam ettirebilmesiyle alakalıdır. Süratte devamlılık da böyle. Aerobik dayanıklılık uzun süreli, düşük şiddetli çalışmalar, anaerobik kısa süreli, yüksek şiddetli çalışmalar, maksimum kuvvet tek seferde kaldırabileceğiniz en yüksek ağırlık kaldırma üzerinden yola çıkıyorum. Çabuk kuvvet en hızlı şekilde kaldırmayla alakalı ve yine kuvvette devamlılık, bu maksimal kuvvette kuvvet uygulamada ne kadar bunu dayanabiliyor, ne kadar karşı direnç gösterebiliyor. Kuvvette devamlılığı da öyle anlatabilirim. Reaksiyon sürati çalıştı. Buraya biz yine e, kuvvet de ekleyebiliriz. Dayanıklılık da ekleyebiliriz. Bakıyorum to, reaksiyon, kuvvet hiç önemli değil. İstediğin çalışmayı ekleyebilirsin buraya. Biz ne ekleyelim? Kuvvet mi olsun, dayanıklılık mı olsun? Siz de belirleyebilirsiniz kendi kafanıza göre. Çok önemli değil. İkisinden de birini koyabilirsiniz. Çünkü ilk antrenman olacağı için biz buraya ne yapalım? Biz buraya çabuk kuvvet kısmını ekledik. Çabuk kuvvet. İkinci gün ikinci gün antrenmanına geçiyorum şimdi. İkinci günde yine top tekniği alıştırmalarından bahsettik ama şunu söyleyebilirsiniz. Ben hayır bir gün top tekniği yapacağım, bir gün sadece fiziksel özelliklere zaman ayıracağım diyebilirsiniz. Burada yine birinci antrenmanda sürat çalışabilirsiniz. Bu süratin hangi kısmını kullanabilirsiniz? Reaksiyon kısmını kullanmazsınız da maksimal sürat kısmını kullanırsınız. Maksimal sürat kısmını kullanırsınız. Bunda da daha çok sprintler atmanız gerekiyor otuz metreye kadar ki bu kısmı kullanabilirsiniz. İkinci antrenman kısmı olaraktan da yine kuvvet uygulayabilirsiniz. Biz burada çabuk kuvvet yaptık. Burada çabuk kuvveti e, yapabiliriz ama çabuk kuvveti farklı kas grubuyla yapabiliriz. Eğer biz üst kas grubuna çabuk kuvvet yaptıysak bacaklara yönelik bir çalışma olabilir. Ya da tamamen farklı bir e, bölümünü geliştiririz. Ne olabilir? Maksimum kuvvet olur. Kuvvetin maksimum kuvvet bölümünü kullanabiliriz. Son antrenman, üçüncü antrenmana geldiğimizde de dayanıklılık kullanırız ve burada da dayanıklılık olarak bak, bakacağım. Yine e, istediğinizi kullanabilirsiniz bunlardan. Çünkü bir önceki günle bir e, kısıtlayacak bir durumumuz söz konusu yok. Çünkü ertesi, önceki gün dayanıklılık çalışmamışız bile. Biz buraya ne yazalım? E, aerobik dayanıklılığı yazalım. Yukarıda o var, onu yazalım. Aerobik dayanıklılık.
Bunu da geçtik. Üçüncü güne geçiyorum. Yine dediğim gibi ister top teknik çalışmalarınız olur, isterseniz de başka bir özellik kullanabilirsiniz. Kuvveti kullanabiliriz. Şu önemli arkadaşlar, sabahları kuvvet antrenmanı yapmak birazcık daha verim anlamında yüksek. Yani siz sabah antrenmanı teknik çalışmıyorsa, çalışmayacaksanız kuvvet çalışmasını yapabilirsiniz. Çünkü yorgunluk, yorgunluk yokken ve sabahları testosteron hormonu daha yüksekken buradaki antrenmanlar daha verimli olabilir. Biz burada e, kuvveti uygulayacağız. Kuvvetin maksimal kuvvetini kullanmışız. Biz burada yine maksimal kuvvetin başka bir birimini atıyorum, yine alt bacaklara yönelik bir kuvvet olmuşsa maksimum, burada üstüne, üst kaslara yönelik bir kuvvet uygulayabiliriz. Ama biz burada ne yapalım? Kuvvette devamlılıkla başlayalım. Kuvvette devamlılık. Şimdi kuvvette devamlılıkla başladığımız için arkasındaki ikinci antrenmana biz e, sürat yapamayız. Sürat yaparsak bu çok verimli olmayacaktır. Biz bunun yerine dayanıklılık çalışması yapabiliriz. Buraya bir aerobik dayanıklılık diyeceğim. Daha önce dün kullanmışız bunu. Buraya yine aerobik çalışmaların da kısa uzun e, kısa uzun düşük şiddetleri var. Süre ve şiddet olarak. Biz burada ikinci antrenmanda dayanıklılık yaptık ve bunu da anaerobik yaptık. Bu iki antrenman zaten e, zorlayıcı ve e, zorlayıcı olacağı için buraya bunu koyamayız. Ama biz eğer buraya birinci gün birinci antrenmana sürat ya da birinci antrenman sürat ya da futbol e, teknik antrenman koysaydık, ikinci antrenman kuvvetli devamlılık, üçüncü antrenmana dayanıklılık anaerobik olabilirdi. Devam ediyorum. Buradaki yapacağımız çalışmalar şu arkadaşlar. Bir önceki güne bakıyorum ve kendi içindeki sıralamaya bakıyorum. Bütün anlattığımız arkadaşlar aslında buydu. Bu sizler için farklılık gösterecek. Siz eğer sadece eksiğinize odaklanmışsanız o antrenmanları her gün programınıza ekleyebilirsiniz. Yine söylüyorum, bu program tek başına bir şey ifade etmez. Önemli olan şu reaksiyon sürati antrenmanın içeriğidir. Videoda belirttim bunu. Eğer siz bu reaksiyon sürati antrenmanı yaparken siz çalışma içerisinde otuz metre koşular yapıyorsanız sürat, reaksiyon süratinde bu reaksiyon sürati antrenmanı olmayacaktır. Başka bir antrenman olacaktır. Yine devam ediyorum. Eğer siz günde iki antrenman yapıyorsanız yine bunu dikkat ederek yapmanız gerekecek. Eğer tek antrenman yapıyorsanız da bir antrenman içerisinde olabildiğince çok şeyi kullanmanızı isteyeceğim. Eğer günde bir antrenman yapıyorsanız da sadece dikkat edeceğiniz şey bir önceki gün ve bir sonraki gün yapacağınız antrenmanlar arasındaki diğer antrenmanın çakışmaması, aynı şiddetle ya da aynı bölgede olmaması arkadaşlar. Gerçekten kolay bir konu değil. Hem öğrenilmesi hem de anlatması bir hayli zor olan bir konu. Çünkü çok dallı, çok budaklı ve birbiriyle çok ilişkili ve çok ince detayları var. Sürelerle ilgili, mesafelerle ilgili, şiddetlerle ilgili çok önemli detaylar var. O yüzden Sizlere aktarabileceğim bu video içerisinde bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi sadece şu anki yapmış olduğunuz programlarınızı birazcık daha iyi hale getirecek, birazcık daha verimli hale, biraz daha zararlarını en aza indirgeyecek programı oluşturmak için sizlere bu bilgileri vermeye çalıştım. İnşallah sizler için verimli olmuştur. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram kullanıcı adımı şöyle yazayım. Eğer takip ederseniz oradan da sürekli paylaşımlar yapmaktayım. Barış Perçin alt tire ofi official, official, official artık nasıl okunuyorsa official, official, official şeklinde. Zaten kullanıcı adımı da yorum kısmına ve açıklama kısmına bıraktım. Oradan takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum.